<laughs> Geliyor bir tane kadın var meşhur, 400 kilo. Getiriyorlar Sibis Otel'de şeyi veriyor. Konferans veriyor. 400 kilo kadın usta. Vinçle geliyor. Yoga yaramış, indiriyorlar onu. Yanında çevirmeni var. Diyor ki işte herkes elini başının üstüne koysun. Ha pardon, herkes önce 400 doları versin. Konu bu. Versin. Elinizi başınızın üstüne koyun. Sen de yani. O da diyor ki herkes diyor elini başının üstüne koysun dedi diyor. Çeviriyor. O çeviren önce aydınlanıyor tabii o duyunca. Aydınlanıyor, çeviriyor. Diyor ki elinizi başınızın üstüne koyun. Herkes koyuyor. Teyze diyor ki işte sor bakalım diyor, serinlik geldi mi diyor. Çeviren diyor ki serinlik geldi mi diyor. Herkes diyor ki aa geldi. E klima açık. Sen de diyorsun ki bana da o gün o gittiğim o davette tütsü verdiler, eve koydum. Büyük bir feng shui oldu. Kardeşim ben onun menbaına gittim Hindistan'a, tamamen tıraş.